Evet, bunlar çalışmalarımız sonucunda yer altında açmış olduğumuz mezarın içinden bir odaya giriş yaptık ve bu eserleri orada çıkardık. Büyük olanın boyu kırk sekiz santim.
elli birdir.
Diğeri yirmi yedi santim. Bu da yirmi yedi santim. Bu da yirmi yedi santim. Bunlar otuz santim, on beş santim, on dört santim, on üç santim, yirmi santim, on altı santim. Bu görmüş olduğumuz heykellerden ortalama yirmi tane daha var. Ben sadece birkaç tanesini görmek açısından çekmiş bulunuyorum. Biraz sonra bunları çıkarmış olduğumuz mezara gidip oradaki mezarı da çekip göndereceğim. Bugün on altı Kasım iki bin on dokuz. Bu tarihte bunları çekiyorum.